Arefe günü neler yapmalı ve neler yapmamalı?
Öncelikle şunu bir hatırlayalım ki Arefe günü Allah'ın günleri içerisinde en kıymetli gündür. Hatta şöyle bir şey söylesek herhalde bir hilaf oluşmayacak. Yani günlerin Kadir gecesidir. Bu kadar kıymetli bir gündür. Geceler içerisinde en kıymetli Kadir gecesi, günler içerisinde en kıymetlisi de Arefe günüdür. Onun için Arefe dediğimizde böyle büyük bir kıymetin, böyle büyük bir değerin karşısında olduğumuzu hiçbir zaman unutmayalım. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin birçok beyanı var bugünün değer kıymeti ihyasına yönelik. Hepsini burada aktarmak elbette mümkün olmayacak ama özellikle bir 5 tane önemli meseleyi bu vesileyle hatırlayıp sonra neler yapmalı ve neler yapmamalı kısmına geçmiş olalım. Bir kere en başta bilelim ki Arefe günü kurtuluş günüdür. Ayşe annemizin naklettiği o Müslim'de geçen rivayette ne buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz? Allah hiçbir günde Arefe günündeki kadar bir kulu ateşten azat etmez. Allah mahlukatına rahmetiyle yaklaşır ve onlarla meleklere karşı iftihar eder ve bunlar ne istiyorlar der, istedikleri de onlara verilir. Onun için bugün kurtuluş günüdür. Cehennemden azat olma günüdür. Özgürlük günüdür aslında Arefe günü. Tam anlamıyla hürriyet günüdür eğer anlarsak hadisteki o mesajı. İkinci önemli mesajı yine okuyoruz hadislerimizde. Arefe günü kefaret günüdür. Mesela Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki Arefe günü tutulan oruç geçmiş bir yılın ve gelecek bir yılın günahlarına kefaret olur. Hem geçen yılın hem gelecek yılın, yani iki yılın günahlarına kefaret olan bir günden bahsediyoruz. O günde tutulan orucun nasıl bir kazanıma vesile olduğunu görüyoruz. Bir başka rivayette işte Müslim'de, Tirmizi'de, İbn-i Mace'de geçen bir rivayette Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Arefe günü tutulan orucun bundan önce ve bundan sonra birer yıllık günahları örteceği Allah'tan umulur. Yine kefarete yönelik bir mesaj okuyoruz. Bir başka mesaj daha okuyoruz bakın hadislerde. Arefe günü icabet günüdür. Yani bugün yapılan dualar inşallah Allah katında geri çevrilmeyecektir. İmam Malik'in Muvattası'nda geçen bir hadiste aleyhissalatü vesselam Efendimiz buyuruyor ki günlerin en faziletlisi Arefe günüdür. Faziletçe cumaya benzer. O cuma günü dışında yapılan 70 haçtan faziletlidir.
Duaların en faziletlisi de Arefe günü yapılan duadır. Benim ve benden önceki peygamberlerin söylediği en faziletli söz de La ilahe illallah vahdehu la şerikele sözüdür. Yani Allah birdir, Allah'tan başka ilah yoktur, onun ortağı da yoktur sözü. Özellikle burada altını çizmemiz gereken en önemli mesajlardan bir tanesi bugünün icabet günü olması ve bugünün yapılan duaların Allah katından boş çevrilmeyeceği yönünde aleyhissalatü vesselam Efendimizin Allah'tan aldığı bilgiyle bize verdiği müjdedir. Dördüncü bir mesaj daha var bakın benim güzel kardeşlerim Arefe günü için. Arefe günü Arafat günüdür. Hacda olmasak bile kalplerimiz, yüreklerimiz Arafat'ta. O günü yaşama adına bir heyecandır aslında. Haccın vakfesine dünyanın neresinde olursa olsun, işte biz mesela İstanbul'dayız. Biz buradan bir başka kardeşimiz diyelim ki Paris'te, oradan bir başka kardeşimiz diyelim ki işte Brüksel'de, oradan bir başka kardeşimiz Şam'da, bir başka kardeşimiz Kahire'de, neredeyse her birimizin yüreklerini Arafat'taki binlerce hacının yüreğine dokundurmanın ya da onların yüreğine, onların dualarına iliştirmenin aslında bir adımıdır. Arefe günü böyle bir güzelliği aslında içinde taşımış oluyor. Son bir mesaj daha çıkarabiliriz Arefe gününden, özellikle Arefe kelimesinin anlamından yola çıkarak Arefe günü hatırlama ve tanışma günüdür. Bir yönüyle kopan bağları insanın kendi nefsiyle olabilir, insanın Rabbi ile olabilir, insanın başka insanlarla olabilir, insanın kainatla olabilir. Bunlar biliyorsunuz tesisi Allah tarafından emredilen bağlar. Bu bağlardan hangisi kopmuşsa önce insanın kendisini hatırlaması ve o bağları iyice anlaması, sonra da bunları telafi etmesine bir imkan, bir vesiledir aslında Arefe günü. Hakkıyla anlayabilmek hepimize nasip olsun inşallah. Peki benim güzel kardeşlerim, bu güzel, mübarek, muhterem, muazzez, muhteşem gün neler yapmalı, neler yapmamalı? Soruda o da vardı ya, bu vesileyle bunun içinde birkaç şey söyleyelim. Şimdi birincisi, istiğfar ve tevbeleri çoğaltmalı. Asla bu özel günden gafil kalınmamalı. Ne olur ne olur istiğfar ve tevbeleri çoğaltacağız ve asla sıradan bir güne dönüştürmeyeceğiz. Bayramdan önceki bir gün işte iş yok diyelim ki, biraz tatiller var, şunlar var, gaflete dönüştürmeyeceğiz. Biraz farklı bir biçimde ihya etmenin gayret ve mücadelesini vereceğiz. Sadece hanım kardeşlerimiz mesela bayram temizliği, bayrama hazırlık, çörekler, pastalar, buna dönüşmeyecek sadece. Evet, o da hayatın bir parçası olması gerekir ama bugün başka bir gün, bugün tevbe ve istiğfar günü, bunu yapmanın gayret ve mücadelesini vereceğiz. İkincisi, bakın bir sorumluluğa sizleri bu vesileyle davet etmiş olacağım. Farkında olduğumuz kadar farkındalık oluşturmalı, asla bana ne demeli ve sevdiklerimizi bu güzel günden mahrum bırakmamalı.
İnanın ki binlerce insan mahrum, binlerce insan. Ya Arefe ya Arefe ya, böyle bir gün ya, sahabenin böyle kalbini yerinden çıkartacak kadar heyecanlı bir gün ama binlerce insan bu memlekette bugünün gafletini yaşıyor. Onun için farkında olacağız ve o farkındalığı da başkalarına ulaştırmanın gayret ve mücadelesini vereceğiz. Üçüncüsü, sıhhat ve selametimizin bir şükür nişanesi olarak oruç tutmalı. Asla kefaret olan bu oruçtan geri kalmamalı. Biraz önce okuduk o iki hadisi. Başka hadisler de var. Hem bir sene öncesi hem bir sene sonrasına kefaret oluyor bugün tutulan oruç. Onun için mesela Ayşe anamız bir gün yaza denk gelmiş, Medine'nin o yaz günlerine, Arefe günü oruç tutmuş, sıcak bastırmış, biraz zorlayınca böyle birkaç kez çok ciddi bir biçimde zorluk geçirmiş. O zaman kardeşi Abdurrahman ya boz orucunu, boz, bu kadar işte sıkıntıya sokma kendini dediğinde ne diyor anaların anası? Peygamberden bu işi öğrenmiş olan o büyük annemiz, ya siz ne dediğinizin farkında mısınız? Bugün Arefe'dir ve bugün en faziletli gündür. Bugün Allah kullarını cehennemden azat etmek için bahane aradığı bir gündür. Ben nasıl bugün Rabbimin huzurunda oruçlu olmam diyor. Onun için eğer bir sağlık engelimiz yoksa, önümüzde başka bir engel yoksa muhakkak bugünü oruçlu geçirmenin gayret ve mücadelesini verelim. Bir başka mesele, nasıl ihya etmeli ya da etmemeli konusunda elimizden geldiğince ve imkanlarımız nispetinde infaklarımızı arttırmalı. Bu konuda asla cimrilik etmemeli. Madem böyle bir faziletli gün, madem böyle bir sevapların farklı bir biçimde rayiç bedelleriyle Allah katında karşılık bulacağı bir gün, o zaman bugün infaklar arttırılmalı, asla bugün cimrilik yapılmamalı. Sonuncusu da şu benim güzel kardeşlerim, dilimizi, aklımızı, zihnimizi tesbih ile, yani Allah'ı anmak ile meşgul etmeli. Asla bugün dünyaya dalacak bir durumda bulunulmamalı. Ne olur bugün böyle bir gün olarak değerlendirelim. Bakın biliyorsunuz ulema buradan yola çıkarak 1000 İhlas suresinin okunmasını tavsiye etmişlerdir. Bunun herhangi bir hadiste karşılığı yok ama bizim bazı alimlerimiz insanların zihni, dili, aklı, kalbi işte tesbihle meşgul olsun diye bunu söylüyor ki İhlas suresi işte Kul huvallahu ahad suresi bu manada çok önemli bir mesaj taşıdığı için Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin tavsiyelerine uyan bir içerikte olduğu için onu 1000 kez okuyup bir şekliyle o iklimi daha farklı hissetmeye teşvik etmişlerdir. Şimdi biz Zilhicce mevsiminin tamamında ama özellikle Arefe gününde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin de tesbihlerinizi, tekbirlerinizi, tahmidlerinizi ve tehlillerinizi çoğaltın işte tavsiyesiyle karşı karşıya kalıyoruz. Tesbih, subhanallah, bilinçli ve şuurlu bir biçimde, tahmid, elhamdülillah, Tehlil, la ilahe illallah, tekbir, Allahu Ekber, dilimiz, aklımız, zihnimiz hep bunlarla meşgul olmalı. İnşallah bu çerçevede bu güzel günleri ihya edelim. Özellikle arefemizi böyle ihya etmenin gayret ve mücadelesini verelim ki bugün Allah'ın yeryüzüne gönderdiği rahmetten, mağfiretten hepimiz nasiplenmiş olalım. Şimdiden arefemiz mübarek olsun. Allah hayırla bizleri bayrama eriştirsin. Hem arefenin hem bayramın, şu anda hacda olan kardeşlerimiz haccın, hacda olmayıp da yürekleri orada olan ama işte burada kurban kesecek olan ya da kesemeyecek olup da bayramı ihya etmeye gayret edecek olan bütün kardeşlerimizin bayramlarını, ibadetlerini kabul buyursun ve bu güzel günlerden gafil kalanlardan bizleri eylemesin.